Ekranları başında bizleri izleyen çok değerli davetsiz misafir izleyicileri. Bizler her hafta olduğu gibi bu hafta da ülkemizin güzide şehirlerinde farklı ve gizli kalmış hikayelerin izlerini sürmeye devam ediyoruz. Bu hafta İstanbul Başakşehir'de La Sera Kebap Dürüm Evi'nin misafiriyiz. Yeni açılmış ve lezzeti dillere destan bu mekanda incelikleri Aydın Bey'den dinleyeceğiz. Aydın Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Ayrıca bu nazik davetiniz için çok teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Rica ederim efendim. Hoş geldiniz.
Şimdi ben biraz Aydın Bey'i tanımak istiyorum aslında. Aydın Bey kimdir? La Sera Kebap Dürüm Evi'nin kuruluş hikayesine bunları sizden duyalım mı?
Ee, La Sera Kebap'ın kuruluş hikayesi, e, daha önce ustam olan bir taneyle ortak oldum.
Hı hı.
Daha sonra onunla ayrıldıktan sonra La Sera Kebap'ı kurmaya karar verdim.
Hı hı.
Ee, La Sera Kebap
Sevdiğimiz bir işi yapıyoruz, anladığımız, bildiğimiz bir işi yapıyoruz.
sevdiğimiz bir işi, evet, evet.
Harika.
Yani seviyorum yani yemek işini yapmayı, yemeği sevdiğim için böyle bir işi kaliteli.
Hı hı. Nerelisiniz peki, ona değinelim mi?
Ben Şanlıurfa Siverek.
Harika. Urfa'nın lezzetini biz zaten taşıyoruz değil mi? Ben bile isteye buraya değinmek istedim aslında.
Evet, öz,
Lezzetimiz de zaten topraklarımızdan geliyor bizim aslında.
tabii. Yani Siverek'in e, kebabını İstanbul Başakşehir'e taşıdık.
Harika, daha ne olsun. Peki kebap çeşitlerimiz neler? Onları biraz açalım mı?
Adana, Urfa, tavuk şiş, kanat, yaprak kanat, çöp şiş, domatesli.
Hı hı. Evet. Hı hı. Full orijinal, bize ait olan.
Full orijinal tabii. Siverek patlıcanımız çok meşhur. Siverek usulü yapıyoruz.
Ha, en güzeli de o zaten sanırım değil mi?
Evet.
En çok kapış kapış o mu gidiyor peki?
Tabii. Tabii Siverek patlıcanlı yani en çok e, sevilen ve beğenilen yemekler.
Hı hı. Tam şunu sormak istiyordum. Mutfağımızda kendimize ait özel tariflerimiz, soslarımız var mı diye ama sanıyorum ki var o halde.
Yani
Evet, çünkü Urfa'nın lezzetlerini de biz zaten taşıyoruz birebir.
Urfa'nın e, aynı.
Doğru. Peki şimdi mutfakta bizim için hijyen gerçekten çok önemli aslında. Ben buraya biraz değinmek istiyorum. Biz burada hijyeni, kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Ya aslında şöyle bir konu. Ben e, bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'a geldim.
Hı hı.
Yani ilk bu işe başladığımda bulaşıkçı olarak başladım. E, artı çok titizim o konuda. Yani temizlik konusunda e, ciddi anlamda titizim.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
E, o konuda hiç şüpheniz olmasın.
Ya seyircim buradan göremiyor tabii ama benim görevim onların yerine burada gördüğümü lanse etmek aslında.
E, evet.
Gerçekten içeri girdiğimizde hani o temizlik kokusunu da alıyorsunuz ama mis gibi etin kokusunu da alıyorsunuz. Çok temiz bir şekilde gerçekten çok lezzetli bir şey yiyorsunuz aslında. Bu da burayı bu yapan şeylerden biri aslında. Peki ette kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Ette kaliteyi günlük olarak kendim kasaba gidip bizzat kendim orada istediğim eti seçerek kendim getirip burada işliyorum.
Hı hı.
Zırh kebaptan.
Harika. Yani hani kendimiz bakıyoruz, kontrol ediyoruz.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Tanıdığımız, güvendiğimiz yerden alıyoruz.
E, günlük tabii.
Evet, bizim de en çok önem verdiğimiz şeylerden biri aslında bu zamanlarda bu.
Bunu
Şimdi benim için e, değinmek istediğim çok güzel bir yer var, çok güzel bir incelik var. Burada bizim yaptığımız tatlı kampanyalarımız da var aslında, değil mi? Özellikle öğrencilerimiz için yaptığımız kampanyalarımız oluyor.
tabii. Ya öğrenciler için özellikle bu kampanya başlatmak istedim. Çünkü e, bütçesi dar olduğu için, yani ekonomi şartlardan dolayı böyle bir kampanya başlatmak istedim.
Hı hı. Evet. Evet. Harika gerçekten.
Özellikle hani e, bu kampanya başlatırken de atıyorum üründen çalmak değil, birebir e, gramajı yüz altmış gram tavuk vermek kaydıyla, yani öyle e, düşmeden, düşmeden kesinlikle evet.
Hı. Evet. Gramajdan düşmeden çok uygun fiyatlara öğrencilere çok uygun ve lezzetli yemekler tat. Ben gerçekten çok memnun kaldım. Hani samimiyetiniz için ayrı, bu güzel röportaj için ayrı, gördüğüm kalite için apayrı size çok teşekkür etmek istiyorum öncelikle.
Sağ olun. Biz teşekkür ederim.
Ve ayrıca başarılarla dolu bir yolculuk diliyorum kariyer hayatınızda.
Ayağınıza sağlık.
Umarım her şey gönlünüzce olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Amin cümlemiz.
Son olarak seyircime döneceğim izninizle. Efendim bizler davetsiz misafir ailesi olarak bu hafta İstanbul Başakşehir'de La Sera Kebap Dürüm Evi'nin misafiri olduk. Çiçeğiburnu'nda bu tatlı ve lezzetli şölen dünyasında çok memnun anlar geçirdik. Umarım sizler de öyle geçirmişsinizdir. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.